Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlerle Gökberk Demirci ile ilgili bir haberi paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci motoru çok seviyor arkadaşlar. Bunu her zaman röportajlarında söylemiş. Abisinin ölümünden sonra motor kullanmayı bırakmış arkadaşlar. Fakat çekimlerde görüyorsunuz motor kullanıyor ve çok seviyor. Fakat bir annesinin verdiği bir söz var. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci abisini bir motor kazasında kaybetmiş ve bundan sonra annesine bir söz vermiş motor kullanmayacak diye. Annesi de onun hasretine dayanamamış, hastalanmış ve o da vefat etmiş. Hem annesini hem abisini kaybeden Gökberk Demirci bunu her zaman röportajında söylüyor ve annesine verdiği sözü tutuyor arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.